Evet arkadaşlar, videomuza hepiniz hoş geldiniz.
Evet.
Bugün sizlerle arkadaşlarımızın hesabını puanlayacağız.
Yani kuzenlerimiz.
Arkadaşlarımız. Bir dakika, şu oyun bir bozuldu galiba ya. İki dakika geliyor. Evet arkadaşlar, bir dakika durun yine. Hı, geldik. Şimdi başlayacağız arkadaşlar, girelim. Hı. Buradan birkaç tane önerilenlere de bakalım. Profiline girebiliyor muyuz? Aynen. Hatta birkaç tane de buradan da bakarız. Bakıyoruz. İlk önce Sergio Onis. Sergio Onis. Profiline bakalım.
yirmi beş bin kupa.
otuz iki. Kazanma serisi toplam otuz iki, çok güzel.
Bekle. En çok elmas üçe çıkabilmiş.
yirmi beş bin kupa. En sevdiği karakteri Shelly görüyorsunuz.
Şeli.
Profil fotoğrafı niye böyle? Düzenli değil. Ben bakın ben buradan kırarım bu arada. Profil fotoğrafında.
Bende.
Üye kulüp, bu yabancı galiba arkadaşlar bu kişi.
Kulübü.
E zaten yabancı ama olsun.
Kulübü savaşçı.
Savaşçıları yetmiş bir savaşçısı var. Bunun yirmi sekiz, ben buralardan puan veririm bu arada. yirmi sekiz Shelly'si, yirmi sekiz, yirmi sekiz.
Evet. yirmi dokuz otuz yapayım.
yedi yüz seksen üçe düşürmüş değil mi?
Evet.
Yenile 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 neyse. E, yirmi beş Charlie. Çok güzel bence. Sandy yirmi dört.
Güzel bence.
yirmi beş. Birçoğu yirmi beş, yirmi üç. Yani burada onluk bir şey bulur muyuz bilmiyorum.
Şimdi
Jackie'si bile yirmi bir. Mortis. Angelo.
en az kupası ne?
Bir. Buz bir dakika. Miko. Miko falan hepsi çok güzel rütbeler aslında ama
En azı kim?
Hank. Hank'i az yapmış bu arada. Çok da değil. Barley de az. Zaten Barley ile genellikle oynamak şey. Barley ile genellikle insanlar oynayamıyor. Ee, bir de Janet. Bir de Ruffles.
Cennet.
Ruffles.
Burası. Allah razı.
Çok güzel. Ben buna onda dokuz veriyorum. Üstelik kupa çok yüksek.
Ben sekiz buçuk veriyorum.
Bu da böyle karakterleri de çok yüksek Ayhan. Hmm, King.
Şimdi.
Profil.
Aa, ben bunu biliyorum.
E, bu yirmi bir bin.
yirmi bir.
O bayağı düşmüş bu.
Bronz iki, ben bundan kırarım.
Bu düşmemiş. Bu düşmemiş.
Ben bu bronz ikiden kırarım.
Aynen biz de azız ama. Neyse ama olsun arkadaşlar. Şu anlık bizi hiç yok gibi düşünün. Yani siz de azsın falan demeyin ya. Biz arkadaşlarımızın kill puanlayacağız. En sevdiği savaşçı Ruffs. Ruffs'tı değil mi? Hı. Profili de çok güzel.
Ne zaman kurulmuş bu? iki bin yirmide kurulmuş.
Hesabı.
dört yıl geçmiş.
dört yıldır oynuyor arkadaşlar. dört yıl oynamasına rağmen altmış sekiz karakter bence hiç iyi değil.
Bence de.
Biz bir yıldır oynasak mesela en az bir elli tanesini açarız. otuz tanesini en az.
otuz kırk.
Şimdi ama aslında otuz yapmış Raf'sı.
Araba.
Raf'sı. otuz nasıl yapabiliyor bir insan? Ben otuz yapamam bu arada. otuz yapmış yani adam. Bibisi nasıl yirmi yedi, yirmi altı, yirmi, tam şunları anladım da şu üçte.
Bence diğer hesap daha güzeldi.
Aslında bu hesap daha güzel. Cidden. Ama bunda altmış sekiz karakter falan da var. Ama diğer hesapta daha çok karakter vardı. Ama o, onda da otuzuncu seviye hiç kimse yoktu. Bu adam otuz yapmış yani. Ben bu adama puanım <clears throat> kazanma serisi nasıl yirmi iki bu kadar düşük bilmiyorum.
Bence sekiz gibi.
Onun için
sekiz yedi buçuk.
ben buna dokuz vereceğim yine. Hatta sekiz buçuk. Arda Ağaçlar.
on iki bin kupa.
on iki bin kupa, yirmi bir max.
dört B dört E agalar.
dörte yakalar. Başka.
Kadın kurulmuş hesap. Bugün şey vurmuş.
yirmi dört geçiremiyorum.
V S mi? üçe üçe zafer.
Çift zaferi bak buna hiç bakmıyoruz. Tek zafer yüz çift zafer.
Ben ona hep
Güzel güzel. Altın bir de. Görüyorsunuz. Bu iyi bir hesap. kırk beş karakter var. Bence normal ya. Normal.
iyi aslında.
Leon'un yirmi altıncı seviye olmasından dolayı çok takdir edilecek biri. Ee, onun için ya buna benim cevabım sekiz.
Nan
Bu benim ana hesabım.
benim altı.
Bu hesabım.
Bunu da puanlayak mı?
Ay bunu puan. Ben buna girmiyorum, girmiyorum hiç.
Ama bunu puanlamıyoruz. Buna puanlamıyoruz bence.
Bence ben, ben kendime vermiş olsaydım. Güzel bir hesap bence ama çok da iyi de değil. Yani kendi hesabım aslında güzel ama ya bilmiyorum, aslında güzel.
Hı hı.
Ya ben buna sekiz veririm ya, buna da aynı. Bir de kupam çok düşük ama olsun. Yani çok da yüksek değil on bin kupa ama olsun. Yani çok da az da değil.
Barbara.
Üçü, dördüncü müymüşüm ben aralarında, neyse. Barbar A. Böyle bir hesap.
on bin kupa.
Bakalım.
Hesap nasıl kurulmuş?
iki bin yirmi dörtte.
iki bin yirmi dörtte.
Gördüğünüz gibi güzel bir hesap. Spam güzel. kırk beş karakteri var. Bakayım en yüksek. yirmi iki yapmış en yüksek. Çok güzel değil bu hesap.
Ben şuradan puanları kırıyorum bu arada.
Savaş kartı düzgün değil. Tek sefer seksen iki, çift sefer yüz doksan. Bu hiç oynamamış neredeyse. Nasıl on bin kupa? Neyse biraz değişik. Buna yedi veriyorum.
Bu adam bence saklanarak oynuyor.
yedi altı verdim ben buna.
Şimdi bu bizim kuzenimiz.
Trazrail. Bu ne lan? Böyle bir sekiz bin. Güzel kupası. Bas. Bazı da çok güzel.
En sevdiğim. Godzilla bas.
Oy mükemmel.
Ama burada yani yani şurada Crow var. Burada bir karışıklık olmuş biraz.
Aynen.
Ya, <clears throat> takım mı yapsın? Ama aynen şimdi burada en sevdiğim savaş kartı yazıyor. Savaş kartı yazıyor. En sevdiğim savaşçı yazıyor. En sevdiği savaşçı bu. Savaş kartı da bu yani. Karışıklık yok aslında. Maalesef yani bunu da çok da bir şey yapamam. Ne zaman oluşturulmuş? iki bin yirmide oluşturmuşsun. kırk karakter. Bu hiç normal bir şey değil. Oha denilecek bir şey.
Bence de.
Ben buna maalesef altı veriyorum.
Ben de.
Nerede kalmıştık? Trazrail, Lochmoli, Vlochmoli.
Village Home
Bu yüksek. Oo, güzel.
Bak bu güzel.
Ama otuz sekiz karakter. Aynen ya. Aynen bizim on bin kupamız var. Bu kadar otuz sekiz tane karakterimiz yok. Bu güzel. Rafs'ı falan da.
İyi.
Rafs var mı lan?
Yani.
Cordelius'u var. Güzel. Rafs'ı da varmış. Ben bu hesabı onda
Ben yedi veriyorum.
sekiz veriyorum. Village Molly, İmparator Fans. Bunu boş verin. Profesör için. Kaka Eymen. Eymen'e. Bu şimdi kuzenim. Yeni başladı zaten. iki bin yirmi dörtte gördüğünüz gibi. Ben bunun hesabına iyi bir puan veririm. Gördüğünüz gibi adamda Colette, Crow, Belle. Yani güzel karakterler var.
yirmi dokuz karakter.
Ama bir de şey kostümlü olan bir şeyleri yok mu? Kostüm falan. Bu da çok şey ama yani ben de buna sekiz tane veriyorum.
Çok az savaşçısı var.
sekiz. Ee, sonra Ligit diye bir şey. Ben buna bir bakalım. Bakın bu üç bin kupa. Bu çok düşük bir şey. otuz altı kazanma serisi. Çüş ya. Çok iyi bir hesap aslında.
Sen benim hesabıma kaç puan vermiştin?
Hesap seninkini puanlamadık.
Ha.
Fengi var. Fengi var. Crow var. Oha bu hesap güzel bir hesap. Pearl. Ge- gene. Güzel hesap güzel. Ben sevdim.
Ama çok az yürüttü ya.
Buna da şey veririz. altı ya da beş.
Ben beş buçuk.
beş altın. beş altın. Neredeydik? T S M Kemo. yirmi. Buna az veririm. Hmm. Zaten kazan. Bu normal. dört falan. Bu hiç kasmamış. altı diyebilirim. Bakıyorum. Mandy, Beat, yani Sit, sekiz Sit.
Yok ya bu hesap iyi değil.
Edgar, Colt. Mo, Mo'su var ama yani güzel aslında ama hesap güzel değil.
Bence iyi değil.
Hesap güzel değil. Ya bu kadar az oynayamaz.
Üç buçuk.
Bir de kulübü bile yok. Aynen bu kulübe niye girmemiş lan?
Bir duralım. iki bin yirmi dört.
Kulübe de hiç girmemiş. Ben bu hesabı çok kırdım ya. üç. Hiç beğenemedim.
Bence de.
Hangi hesaptaydık?
Liz'deyiz.
Liz. Bakalım. bin üç yüz ama yirmi sekiz şey var.
Bro diyor bu kulüpte.
Bu adam ben bunu çok beğenemedim ya.
yirmi. Ben de beğenemedim.
Hiç yükseltmekle uğraşamamış. Ee, kalmış şöyle.
Şimdi Kole Levi diye bir hesap.
on altı. Bu çok kötü bir hesap. iki bin dört oluşturmuş.
Veli veli ordusu var ama.
Yani bu da efsane nereden çıktı bilmiyoruz. üç el yapmış ve bin iki yüz altı nasıl olabiliyor?
Hep üç yüz zafer oynamış.
Tam tam iyidir. dört. Hı.
iki.
Kolye Levi'de miyiz?
Yusuf Kopat'tayız.
Arkadaşlar Yusuf şimdi beş yüz kupa. Ya ama adamda beri falan var. Bunun hesap gitti değil mi? Duruyor mu?
Hı, duruyor.
Hmm. Ya aslında yeni başladı ama yapacak bir şey yok.
Bence iyi değil.
Çok güzel değil hesabı. Aslında güzel ama
Ben maalesef şu üç vermek zorundayım valla.
üç. Ben beş veririm. Kuzenimizin hatırına. Ne bakalım.
İyi
Bu çok düşük. Ben buna direkt sıfır.
Ama yirmi dört kazanma serisi var.
Yok, ben yine sıfır veririm.
Ben bir veririm. bir veya iki.
Çift zafer. Hayır. Sıfır maalesef.
Şimdi şunlara mı bakacağız?
Burada sadece seni arkadaş olarak ekleyebilirim. Ya bunu yapıyorum. Şimdi önerilenlere bakalım mı bilmiyorum.
Birazına bakmak istiyorsan.
Bakmayak bence. Hatta durun, yüksek kupalara bakak. Mesela yirmi yedi bin kupa.
Bak.
yirmi yedi bin kupa. Hiç kupa yememiş şu an.
Ne zaman?
Ne zaman oluşturmuş?
dört yıl.
Maalesef.
İyi bence.
İyi tamam, pardon.
Elmas üçe kadar çıkabilmiş.
yetmiş dört karakteri gördüm de. Elmas üç çok iyi ama kazanma serisi nasıl on altı?
Colt'un bir de ünvanı bile var.
Nasıl bilmiyorum. En sevdiği savaşçı El Primo mu? Olabilir. Kit falan var aynen kit.
yirmi dokuz. Güzel hesap. Meg falan da var.
Hmm, güzel arkadaşlar. Beğendim hesabı.
Ben de.
Bir sürü şey var.
Karakteri.
Üstelik nereden neresi ama aşamalı oynatacak çok karakteri yok bunun.
Evet.
Dur bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, vallahi sayacağım.
Bir Maggie oynuyor Colt. Varsa boş ver ya, sayma.
yirmi iki görüyorsunuz. Biz adamı az dedik de vallahi yirmi üç yüksek.
yirmi üçte takılı kaldım. Daha da yok.
Aynen, diğerleri alt kısımlar. yirmi üç tane şey var. Bu gayet iyi. Bence buna on.
İyi bir şey.
Bence dokuz.
Oo, altmış bin kupa.
Çok güzel bir hesap. Efsanevi, efsanevi kadar.
En yüksek altmış bin beş yüz kırk dokuz. Ama düşmesi çok normal.
beş yıldır oynuyor. Savaşlarda full var. Bu bak bu Daryl'la ben otuz rank görmek istiyorum.
Bu hesap on.
Tam otuz rank var.
Mükemmel. Bak açık. Drago da açık o zaman. Uuu, hepsi açık bu arada.
Ben on on onda on veriyorum hesaba.
Ben de. Mükemmel.
elli üç bini geçtin.
elli üç bin bak bak.
Altındakine de bak.
Aa, yükseklere şey göndereceğim. seksen üç. elli üç bin dört yüz. Oo. Tamam, bu güzel bir hesap. Ama kazanma seri nasıl on dört kardeş?
Ya çıktık, full çıktık.
Ay ne yaptın?
Neydi ismi?
Ben unuttum. elli üç bin kupaydı işte. Hemen buluruz. Hı.
altmış bir elli üç.
Şuna bir arkadaşlar.
Aa şu.
Hmm. Ben buna yüksek veriyorum.
Bak ben, ben burada gene yani otuz rank görmek istiyorum. Biri Chester.
Maalesef yeni seviyor ama çok oynamamış geneyle.
Ben onda on veriyorum hesaba.
Niye?
Yukarıdaki savaşçılara baksana be. üç, dört,
Rico'su bile otuz rank.
dört, dört tane otuz rank var.
Bunda aynen mükemmel.
onda on.
Buna da attık.
Şu an
otuz üç bin az onlar dur.
kırk bin bin var.
Olsun.
yirmi bir bin.
yirmi dokuz bin. kırk bir bin mi nerede?
He aynen.
Bulsana bir.
otuz üç bin ona da bakak. Aha.
Buna baktık ya.
Bakmadık ki.
Ne bakmamışız. Aynen otuz.
Ben Magnum kupa kasmak kolay ya.
Ama bu şey yapmış. O iki bin on dokuzdan beridir. yetmiş dokuz karakterde takas kalmadı.
Ben dokuz buçuk veriyorum.
Kardeşim bak. Dur. Tamam mı? kırk bir bin nerede lan?
Geç. yirmi bir bin. yirmi üç bin. otuz üç bin.
Hı hı. Ben bunu aslında arkadaşlık isteği göndermem hesabı yedi ya. Niye? İlk defa yedi verdim değil mi?
yedi mi?
Ayhan çünkü niye Ayhan bir dakika bir dur.
Baksana şuna sen.
Ta ne zaman oluşturmuş? iki bin on dokuzda.
Bence bana göre güzel. dokuz buçuk.
yetmiş dokuz karakteri var ama.
Abi bu arada Arti nasıl en sonda? Ben bunun öyle bir kupa kası, kastım ki yani hesapta. on bin, on bin, on bini onun sayesinde geçiyorum.
No. Bekle, bir tane daha vardı.
Sen de gönderin bana.
yirmi, yirmi, otuz üç bin
Ops diyor.
kabul etmiyor şu an arkadaş.
Bu kadar yeter bence.
yirmi dokuz bin vardı galiba aşağıda.
Yeter ya. Arkadaşlar bu kadar yeter.
Şimdi kendi hesaplarımızı puanlayak mı?
Yok ya, gerek yok. Bitirek bence. Evet, burada bitiriyoruz. Videomuza like atıp abone olmayı unutmayın. Bu kadardı, görüşürüz. İyi akşamlar.
İyi akşamlar.
Evet, bay bay.